Ankara'daki adamımızla görüştüm. Olayla bizzat ilgilenecek. Sende bir haber var mı Kurban Baba?
Asım Kaptan bu Sinsi Fikret'in son zamanlarda Amerikalılarla beraber iş tuttuğunu söyledi. Ona bir bakmak lazım Orhan. Üstüne düşmek lazım.
Doğru. Fikret o tıynette bir adamdır.
Orhan, Leyla arıyor. Şimdi kapatıyorum. Sonra tekrar konuşuruz.
Tamamdır.
Alo Leyla kızım.
Bir gelişme var mı Kurban Bey?
Dört bir koldan araştırıyoruz.
Ne diyor? Yokmuş bir gelişme, araştırıyorlarmış.
Araştırsınlar, araştırsınlar. Çok vaktimiz var. İyice araştırsınlar. Her geçen dakika aleyhimize işliyor.
Anne hepimiz korkuyoruz. İyi düşünelim, iyi olsun. Böyle konuşma.
Kızım düşünmekle olsaydı bu iş, ben oturduğum yerden şimdiye kadar çoktan bulmuştum o kuzumu. O kurbanla mahdumları onu bir araya gelse bir tek adam etmez. Ah Cezayir'im olacaktı. Ah benim yıldırımım olacaktı ki o çocuk iki dakikada nasıl bu kapıdan içeriye giriyordu hepiniz görecektiniz.
Anne, Allah aşkına yapma. Benim yangınımı harmanım. O benim kızım. Beni bu hayatta tutan son ilmek. Eğer ona bir şey olursa.
Olmayacak. Olmayacak. Sana ana sözü veriyorum. Benim yavrum bu kapıdan içeri girecek.
Son defa selamun aleyküm Cezayir. Bilir misin iki gözüm insan ikidendir. Ata ve ana. İnsan ikidedir. Gece, gündüz. Ve dahi insan ikidir. Can ve ten. Biz senin ikinden birini koruyamadık Cezayir. El kadar bebeği emanet edip gittin. Biz gözümüzden bile sakınmamız gerekirken onu rahata düştük. Saklayamadık. Annen haklı. Annen haklı, annen bizi affetmeyecek. Sen affedecek misin? Her kadar şuncacık kızı emanet ettim gittim. Koruyamadınız bile diyecek misin? Ne desen haklısın. İki gözüm ne desen haklısın. Buraya huzurunda canıma kıymaya geldim.
Merak etme kurban. Bulacağız Sunay'ı.
Hakkın helal midir?
Boğaziçi'ni bilirsin Cezayir. O Boğaziçi iki denizi birleştirir. Karşılıklı iki kıtayı iki yakasında barındırır. Peki Çanakkale? Çanakkale Boğazı da aynı vasıfları taşır. Peki sorarım sana. İstanbul gibi bir şehir neden Çanakkale Boğazı'nın kıyısında kurulmamıştır? Hiç düşündün mü bunu? Haliç. Sebebi Haliç'tir iki gözüm. Çünkü Haliç her mevsimde, her fırtınada, her geminin sığınabileceği limandır. Sen bizim Haliç'imizdin Cezayir. Biz ne zaman bir fırtınaya tutulsak bilirdik ki sen varsın, sığınabileceğimiz bir liman var. Şimdi bana sorarsın hakkın helal midir diye. Hiç geminin limanda hakkı olur mu Cezayir? Hiç olur mu iki gözüm?
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Söyle. İste, canımı vereyim iki gözüm.
Bu Asım Kaptan hala güzel adam mı?
Asım Kaptan hala güzel adam.
Öyleyse onun adamlarına ihtiyacım olacak. Ama elini çabuk tut.
Hemen, hemen haber salıyorum iki gözüm.
Kurban. Silahını unuttun.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.